Merhaba, ben Ecrin. 9 yaşındayım. Hüseyin Avni Asal İlkokulu 3F sınıfına gidiyorum. Matematik Her Yerde projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Bu projede yer aldığım için hem çok mutluyum hem de çok eğleniyorum.
Merhaba, ben Irmak. 9 yaşındayım. Hüseyin Avni Asal İlkokulu'nda 3F sınıfına gidiyorum. Matematik Her Yerde projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Bu proje sayesinde hem eğleniyor hem öğreniyorum.
Merhaba, ben Atadeniz. 9 yaşındayım. Hüseyin Avni Asal İlkokulu 3F sınıfına gidiyorum. Matematik Her Yerde projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Proje sayesinde hem eğleniyor hem öğreniyorum.
Merhaba, ben Sare, 9 yaşındayım. Hüseyin Avni Asal İlkokulu 3F sınıfına gidiyorum. Matematik Her Yerde projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Proje sayesinde hem eğleniyor hem öğreniyorum.
Merhaba, ben Ahmet, 9 yaşındayım. Hüseyin Avni Asal İlkokulu 3F sınıfına gidiyorum. Matematik Her Yerde projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Proje sayesinde hem eğleniyor hem öğreniyorum.